Selçuk abi ne yapıyor?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Ben de iyiyim, ellerinden öperim.
Ben de gözlerinden öperim. Elhamdülillah, sağ ol, sen de iyisin inşallah.
Ee, ben e, yedi buçuk lira bağış yapmak istiyorum da.
Öyle mi? Maşallah, Allah kabul etsin inşallah.
İnşallah. Ee,
Tamam, biz akşama doğru geliriz senin yanına, derneğimizde alırız senden, olur mu?
tamam, teşekkür, teşekkür ederim bağış.
Biz teşekkür ederiz, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim canım benim.
Senden de hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum seni. Çok selam söyle annengile, babangile, oldu mu?
Tamam.
Hadi bay bay canım.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm. Huzura Davet Derneği'nden geliyoruz. Meryem Hanım siz misiniz?
Evet.
İçeri girebilir miyiz? Geç, gel. Bizi aramışsınız, bağış yapmak istiyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Ey maşallah. Sabah beni aradın. Abi para biriktirdim kumparada. Onu derneğinize bağışlıyorum dedin.
Evet.
Şimdi sayalım paramızı. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, şöyle yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört T L. Meryem sabah beni aradı. Ee, biriktirdiği paraları ben derneğinize bağışlamak istiyorum dedi. Bizi çok duygulandırdı. Allah ondan razı olsun. Allah İslam'a başlasın inşallah. Çok sevindik, bizi çok duygulandırdın. Söylemek istediğin bir şey varsa tabii buyur.
yirmi dört lira, yirmi dört lira topladım. E, Huzura, Huzura Davet Derneği'ne bağış yapmak istiyorum.
Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Biz de Huzura Davet Derneği olarak sana şöyle küçük bir hediye aldık. Sen bize çok büyük bir hediye verdin ama bizimki biraz küçük. İnşallah beğenirsin. Çok teşekkür ederim canım. Gel öpeyim seni de.